Minnom minnom küp. Minnom küp küp. Kamera çekiyor. Şu an seni çekiyor. Hazırlanalım, havuza gidelim bundan sonra. Bunu da ver. Baba sen çok yavaş.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün balık tutup kıyıda kampımızı yapacağız. Şu anda balık için hazırlıklarımı yapıyorum. İstavrit avlamayı planlıyoruz. Zafer Bey, oğlu Kerem, benim oğlum Aras, hep birlikteyiz bugün. İnşallah balık tutabilirsek kıyıda balıkları pişirip yiyeceğiz. Balık tutamazsak aç kaldık. Bize rast gelsin. Görüşürüz. Yazıyor, balık var mı ekranda?
O on beş nokta sekiz diyor. Balık nerede? Nerede diyor balık diye?
Bilmem. Vay be şurada.
Bakayım.
Bak bakayım.
Tamam, aşağıda şu bulut olanlar balık. Bakalım. Oo, <laughs> vurdu.
Vurdu mu? Hadi bakalım.
Vurdu.
Hadi şansımıza, hadi şansımıza bismillah.
Bakalım ne var. Güzel basıyor. İnşallah inşallah büyük istavrittir.
İnşallah büyük.
Ne vurdu?
Hmm.
Aha.
Aa, tra trakonya vurmuş.
Aa.
Zehirli balık.
Öyle mi?
Hmm.
İstavrit.
Zehirli balık.
Evet. İstavrit, küçük bir tane istavrit vurdu da. Bu trakonya şansımıza. O yüzden o kadar ağır şey etti.
Hmm.
Bu balığın sırtında bir tane diken var.
Bunu hareket ediyor.
Elma.
Dur bakalım, daha ilk atışımız.
on beş metre beş ay.
Bakacağız.
on beş metre beş. Aha.
Evet, bu sefer balık geldi.
Evet, geliyor herhalde. Oo, maşallah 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 maşallah.
Yuh.
Tüh.
Küçükleri atıyoruz çünkü onların büyümesi lazım biraz daha.
Biz kuyudan.
Çek bakalım. Sar bakalım ne gelecek. Sar sar, hızlı sar.
Aha.
Kaldır. Tamam, getir bana.
Bir tane.
Tamam, bırak. Evet, balık vurmaya başladı. Bizimkileri kıyıya indirdim. Onlar kıyıda kampı kurarken ben de balık avlıyorum. Şu anda balık vurmaya başladı. Balık dağınık ve yukarıda, yani kuma yakın değil, üstte balık. Evet. Bu büyük boy diyebileceğimiz bir istavrit. Gördüğünüz gibi. Deniz de bizi olduğumuz yerden hızlı bir şekilde atıyor. Şu an rüzgar var. Ama balık vurmaya devam ediyor. Balık tamamen üstte şu an. iki üç metreden balık avlıyorum.
Evet arkadaşlar, yeterince balık tuttuğumu düşünüyorum. Kova almayı unuttuğum için bugün poşetle idare ediyorum. Zaten asıl amacımız balıktan ziyade kamp yapmak. Şimdi kamp alanına geri dönüyorum. Balıkları pişirip afiyetle yiyeceğiz inşallah. Oraya geleceğim ben.
Al onu hemen. Teknemizi kıçtan kara yaptık. Birazdan balıklarımızı kesip pişireceğiz.
Hadi bulamadım. Havuza atıyorum ben bunu. Büyük bir araba atıyorum.
Aramızda balık yemeyenler olduğu için yanımıza köfte almıştık. Çocuklar köfte yiyecek. Biz balık.
Hadi bak. Ay hadi hadi. Hadi şeyler. Hep burada git uzak bir uzağa git uzağa. Uzağa git değil sonra. O tarafa değil burada. Orası kara var. Ne? Orası kara, ne yapacağım? Ben bir dakika bir dakika. Ben de uzağa gideyim.
Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selam. Bugün böyle bir yere geldik kamp yapmak için. Sabah çıktık. Balığımızı tuttuk. Kampımızı kurduk. Arkada kamp noktamız. Balığımızı pişirdik, yedik. Böyle bir yerdeyiz.
Evet, teknemizin çapa ipi koptu. Koştuk, yetiştik. Çekimin, çekim yapamadık o esnada ama yetiştik karaya çarpmadan. Farklı bir noktaya aldık şimdi tekneyi. Denizin ortasındaki bir kayaya bağladık. Çapamız yok şu an. Bir arkadaş ileride çapayı arıyor bizim için ama bulması zor. Evet. Eve dönüş yoluna geçtik.
Sen güneş mi biz mi kazanacağız?
Evet sevgili arkadaşlar, bir maceranın daha sonuna geldik. Zafer Bey, Aras Bey ve Kerem Bey ile. Aras'ım el sallar mısın? Evet. Güzel bir günün sonuna geldik.
Güneş mi biz mi kazanacağız?
Güneş mi biz mi? Aras güneşle yarış ediyor. Güneş batmadan eve dönebilecek miyiz?
Ama güneş çok az.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kazanacağız.
Evet mi kazanacağız?
Biz kazanacağız.
Evet. Ama bu güneş değil. Ama bakmak üzere.
Biz kazanacağız.